Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Bir millet meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk çocuğusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. Senin bayramın bugün çocuk bayramı günü. Sevin oyna gez dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
Kollarında baharın, her yıl gelirsin bize. Gönlümüze doğarak neşe verirsin bize. Gününü selamlıyor, bak şu kırlar çiçekler. Kutluyor gelişini, şen kuşlar kelebekler. Böyle güzel bir günde duyulmaz mı heyecan? Sen her zaman bizim ol, canım 23 Nisan. Bütün çocukların 23 Nisan'ını kutluyorum.
23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar hep verirsek el ele.
Bütün çocukların 23 Nisan bayramı kutlu olsun. Umarım seneye hep beraber 23 Nisan bayramı geçiririz.
23 Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Beni ne zaman görmek isterseniz aynaya bakın. Siz Türk çocukları benim bir parçamsınız, ben de sizin bir parçanızım. Mustafa Kemal Atatürk. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Elif, bugün ne?
Bugün 23 Nisan.
Evet.
100. yıl 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en kalbi duygularımla kutluyorum. Nice mutlu yüzyıllara.